Başlattım. Merhaba arkadaşlar. Bayağı fail olduktan sonra beraberiz. Emek Server'da ikinci videomuzu çekiyoruz. Yanımda Muhtar, Yusuf, Arda ve Samet var arkadaşlar.
Merhaba.
Ev yapacağız.
Ama Arda yok.
Ev yapacağız. Arda yokmuş. Çıkmış, işi varmış. Ev yapacağız arkadaşlar.
Yok la, Arda gelecek birazdan.
Yok, gelmeyecek.
İşi var arkadaşlar.
Çağırdı hala.
Çağrı'da değil.
Şuraya bir yere ev yapacağız arkadaşlar. Sonra loot'a çıkarız. Sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı itemimiz vardı. Evi falan patlattılar. Kurtaramadık. Hazırlık falan aldık.
Ya kim bana bomba attı? Ben hala onun derdindeyim ya.
Vallahi
Katanam gitti abi.
param mı gitti? Ben bir tane çayın sava alsam mı ya?
Katanam. Ama skin atın lan.
Geçersiz diyor ya. Çayın sav nasıl yazılıyor böyle? Çayın sav.
Bak ya. Ben kesiyorum o topluyor.
Oldu canım, sen kesiyorsun.
Arkanızda adam var. Arkanızda adam var. Ve çayın sav aldım.
Hani la.
dört yüz elli lira verdim. İçim yandı. Orada orada. Ah.
Selamünaleyküm.
Beyler ölmeyin. Ne olur ölmeyin.
Abi bu kadar yavşak biri yok ya. Aleykümselam deyip Allahu Ekber deyip sıktı piç ya.
Tamam, hepimiz öldünüz. Bir yerde toplanalım, ev yapalım. Silexius sen, sen de toplanalım. Sen güzel yerdesin. Kabul et. Silexius. Muhtar, Muhtar sana tepe at.
T P atın.
Şuraya ev yapalım. Askeriye de yakın, şehre de.
Adam gördüm, dur adam gördüm.
Kesecek ya.
Muhtar.
Samet T P at.
Şey neydi? Honey. Param yok. Honey bitki. Oo, senin yeterince param yok. İyi. O zaman ben de üç yüz altmış üç alırım. Sonra da bir tane çayın sav alırım.
Oğlum niye vuruyorsun?
<laughs> Kanaman mı var?
Yo.
<laughs>
Bak oğlum sen döverim.
Oğlum hadi cıvıtmayın, ev yapalım ya. Siz de testleri alın, ben aldım.
Nasıl, ne yazıyor?
Hani nereden alacağız?
Slash.
Buy.
Hı.
Çayın sav. C H A I N S A. Şu V'nin o bir hali.
Ç Ç ile mi yani? Ç Ç ile mi?
Bak yazıyorum aha ya.
Ana param varmış lan benim.
Kodu yok mu? Ya Samet.
Kodunu unuttum. Bunu yaz. Veriyorsun.
dört yüz elli lira lan.
Aldın mı?
Aldım.
Dur bakayım. iki yüz altmış üç ne kadarmış? Aa. Ya yanlış şeyi aldım. Allah belanı versin. yüz liram boşa gitti. Kanki silah da al. üç yüz altmış üçü dursun.
Muhtar çıktı.
Yok lan buradayım. Ağaç kesiyorum.
Nasıl alacağız lan onu?
Muhtar sen nasıl ağaç kesiyorsun?
Şunu yaz kanka. Buradayım.
Dur bir dakika. Unuttum. Kit başlangıç alayım. Çantam yok.
Şunu yaz kanka. Samet. Bak yazdım oraya.
Tamam. Buy.
Beyler silah da alın. Ben silah aldım. üç yüz altmış üç kodu. üç yüz yirmi lira ucuz.
Ney?
üç yüz altmış üç.
Tamam ne yer?
Ha.
Maple Strike.
Deagle var mı Deagle?
Deagle?
Hı.
Wiggle wiggle.
Ne bileyim oğlum. Deagle deyince aklıma birden C S G O geldi. Kafam karıştı.
Deagle yok mu oğlum? Bende skill var Deagle'da, onun, onun için.
O dört yüz elli lira bokuma gitti.
<laughs>
Testleri aldım işte, daha ne istiyorum?
Beyler para kasmanın hilesi var biliyor musunuz?
Nasıl?
Birbirinizi öldürünce para geliyor ya.
Hmm.
Durmadan bir arkadaşımızı öldürmek lazım.
Gelin ama. Gelin öldürün gelin.
Muhtar gönüllü.
Niye alamıyorum?
Full.
Lag mı girdi ya?
Onun biri sıkıyor lan.
Şşş. Silexius. Yusuf gel buraya yapak evi. Deniz kıyısında olsun.
Deniz manzaralı.
Aynen deniz manzaralı ev yapalım.
Şimdi ilk önce heh. Admincim roof alıyorduk değil mi ilk önce?
Evet roof alıyorduk. Burada admin değilim.
Floor alıyorduk lan, ne roof'u?
Aa, kafamı karıştırdım. Skybase yapalım mı lan?
Hayır.
Hı.
Onu sonra mı yapalım?
Hı hı.
Onun için video çekeceğim ben. Skybase nasıl yapılır?
Kardeş bende var şimdi videosu yani.
Eygona. Yanlış yaptım ama olsun. Çaktırma. Yüksek mi lan orası? Orası yüksek. Beyler hadi ağaç kesin. Benim neyimi bekliyorsunuz? Ben yapıyorum.
Ah.
Oraya atma.
Benim T P'mi kabul edeceksin Silexius.
Oraya atma. Oradan çık.
Al.
T P kabul et Silexius.
Sen bana atsana tepe.
Al slash T.
Çıkın oranın altını kırıyorum. Beyler üç yüz altmış üç kodu olan silah alın. İşinize yarar.
Bana Deagle lazım. Chest odası mı bu?
Aha chest odasımız küçük ama olsun idarelik. Şuraya bir roof koyalım. Bırak
Samet sen bizim gruba gel, ben seni ekledim.
Bir oyuna bekle. Çıkayım gireyim.
Tamam.
Beyler iki karelik chest odası yeter. Muhtar helal olsun sana.
Ben çıkabiliyorsam
İlk defa bir işe yaradı ha.
T P atar mısın muhtar?
Nice.
Acaba yatak ne kadar?
Oğlum ya bak ya. <laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim. Beyler evi yapalım da şu askeriyi de lootlayalım. Yeter.
Yine kalmışım gece bir başıma.
Yusuf kanki her seferinde o hesabı doğrula demem lazım mı?
Hayır.
Bir kere yapsam yetiyor mu şimdi? Beyler geyik var, avlayın.
Ee.
Avlayın.
O benim işim. Bay Geyik İskenderler. Hani lan?
Beyler manzaralı bir ev yapalım.
Gayık nerede?
Gayık.
Geyik. Adam var, adam var. Adam var lan. Lan adam var lan.
Aa, sıktı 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 sıktı. Kaçtım oğlum, niye sıkayım? Bana ne?
S- Silah nasıl alacağız?
Kaçtım. üç yüz altmış üç. Allah.
Bu
Oğlum adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
sıkıyor lan, sıkıyor.
Lan diğer serverda olacaktı bu var ya.
Kan. Oğlum kanamam var Yusuf. Ekmek ver.
<laughs>
Testerem ve eşyalarım sana emanet.
Beyler, beyler öleceğim beyler. Beyler öldüm. Beyler
Test
Tepat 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 tepat.
öldüm.
testeremi al bak.
Selam.
<laughs> Selam.
Testerem sana.
Kabul et. Çabuk ol.
<laughs> Kafayı yiyor vermiyor.
Siz saklanın orada.
Testerem size emanet. Testerem sana emanet.
Oğlum adam ölmek üzere ya. Ah öldü.
Ya, o ne lan? Bu kim lan? Lan adam öldürüyordum tam da ya.
<laughs>
Aldım aldım testereyi al.
Alma alma testereyi.
Benim testerem öldü oğlum bana ne?
Beyler şurayı bitirek kısaca.
Önüme...
Attım, T P kabul et.
At o testereyi.
Dur az.
Ben ona para verdim lan.
<laughs>
Beyler şurada adam var.
Dur vereceğim hazır.
Bak seni döverim.
Şurada itemler varsa vereceğim. Hı. Yine yine
Ne yoksa alacaksın yani.
Aa, adam beyler, adam adam.
şanslısın oğlum.
Adam ölmüş.
Sağ ol.
Adam arkanızda bakın.
Adam öldürmüşüm oğlum, siz neden bahsediyorsunuz?
Oğlum adam gidiyor lan, vallahi arkada adam var.
Oğlum adam lan. Bizim geri zekalı mısınız oğlum? Adam diyorum adam, alo. Alo.
Öldürdün mü?
Alo. Adam diyorum adam.
Silah alıyorum kardeş.
Motor, motorlu testereyle mi öldürsün, ne yapsın?
Sen yaparsın.
Kabul edin.
Hadi baba sen yaparsın. Lan!
Arkamda adam.
Abi onu hala öldürmediniz mi ya?
Vallahi ben. Kanamadan ölecek o da. Çabuk kabul edin.
Kabul edin. Alo Samet.
Selection.
Nasıl kabul edeceğiz?
Slash T P A A yaz. Çabuk. Temlerim nerede lan?
Adam orada oğlum.
Aa, ha, Kürt var. Kürt var.
üç yüz altmış üç alın kodu.
T P kabul eder misiniz?
Kaçıyor.
Bana T P atın.
Tezkerem nerede? Tezkerem.
Bak itemleriniz burada, bak T P atın.
Adam kaçıyor oğlum.
Orada
Adam.
Kaçmıyor.
onu alma döverim.
Ana.
Onlar benim, alma ne olur alma bak. Alma.
Ana. O muhtar.
Dur lan tabanca var burada dur.
Adam bak yukarıda, bak şu dağın üstünde.
Nerede?
Bak şurada şur şöyle gitti.
Tabanca nerede lan? Aha mermisi de yok. Buna mermi takınca var ya uf.
Dede gözler o.
Beyler, ben adam almazsam neyim ya?
O mermiyi ver lan, o mermiyi ver.
Aldım. Çok stres yaptım.
Ben evi yapmaya devam ediyorum.
Tamam yap. Ben adam benim, bizim ne hiçbir şeyimizi çalmadan kaçmış. Buna ne korkusu?
Ben geliyordum testereyle kovalıyordum ondandır.
Ya he.
Tabi lan.
Adamın üstüne testereyle yürüdüm. Sıkıyordu üstüme ondan.
Beyler fazladan bir testerem var. İsteyen var mı?
Ben, bende yok testerem yok.
Gel Yusufcuğum kardeşim benim al. Al baltada atayım sana.
Baltam var lan.
Al çantada atayım sana.
Çantam.
O Dynek silahımı kim aldı? Mermisi var bende. <laughs>
Gel vereyim ver.
M dört A bir mi?
Beyler hadi eve bitirelim de videoyu bitireceğim ya.
Şarjör, gel gel Muho. Şarjörü de olacaktı.
Gel bu T P at.
Muhtar evi büyütme daha.
Geliyorum.
Pillarları takıyorum.
Yanına gel.
Oğlum bir gelemedin lan. Al.
Şarjör.
Şöyle Y tuşuna basalım. Ben de piller çekiyorum.
Çak çak.
Oğlum
Geliyorum.
Yere attım bir.
bunun namlusunu niye aldın oğlum? E, soymuşsun, soğana çevirmişsin.
Ben yapmadım.
Uf, hayatımın en sevdiğim silah var elimde.
Dürbün mürbün bir şeyler var mı ya?
<laughs> Allah.
Varsa şuna ver ya, cıplak. Cıplak kaldı.
Beyler bak.
Bomba atıyorum. Patlıyor Samet.
Bu patlamaz koçum.
Beyler yerimizi çok güzel belli ediyoruz.
Buradayız beyler, buradayız.
Muhtar kesin ne yaptın biliyor musun sen? Bunun namlusunu aldı, kendi <laughs> tabancana taktın değil mi?
Testereme taktım kanka.
Testere.
<laughs>
O da iyiymiş.
Beyler çok az kaldı.
Siz orada şey yapın. Ben de şey burada adam avlayayım.
Ee, sen oynama daha iyi ya.
Oğlum Samet çok güzel adam vuruyor.
Evet Samet.
Bu Samet. Kaç tane Samet var lan?
İki tane Samet var.
He doğru. Flex you Samet.
Benim göbek adımla e, yan adım Samet olsa dört oluyor.
Vay anasını.
Samet adaşız.
Sen de mi Samet'sin?
<laughs> Evet.
<laughs> Sen lanet olsun.
Ben gidiyorum o zaman.
<laughs>
Burada bir tane.
Beyler hadi biraz çabuk olun ya.
Kürt savar.
Abi çok yavaş gidiyorum ben şu an. Heh.
Onun pem pembe bir şeyler var lan burada. Değişmiş oyun.
Oğlum bildiğiniz orman müdürlüğü gibi bütün ağaçları kesmişiz.
Burada sarı bir şey var la, kim osurdu buraya?
Esprine.
Kesin Samet.
Yusuf orada ne yapıyorsun?
<laughs> Biri buraya.
Araba uçuruyor.
Yusuf sustu.
Hı.
Belki konuşmak istemiyor. Oğlum ya bu sarı şey kim attı buraya?
Yusuf.
Lanet olsun sana Yusuf.
Kabul eder misin muhtar? Eve yakınsın.
<laughs>
Kodumun askeriyesinde de bir şey yok.
Allah'ım yarabbim.
Zombiden başka.
Abi zombiler.
Onun ne kadar zombi varsa hepsini topladım lan.
Aynen.
Harbi.
Arkadaşlar ben bu burada videonun sonuna geleyim. Siz sıkılmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.